Ah, ay, sustu. Sustu, uzaklara bakıyor.
Annem, annem, annem.
Ay o bakışlarda neler gizli neler.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
O bakışlarda neler gizli biliyor musun?
Neler?
O aslında gidiyor ama aslında gitme değil o. Yani o bir dönüş, içeriden bir dönüş yapmaya çalışıyor. Geri dönüş gibi bir duygu o.
Hayır ya, geri dönüş değil ya. Abi. Ya bu gurur, gurur. Gurur tabii.
Al işte.
Ya.
Allah, bir hafta bekle şimdi. Ay ben çok kötü oldum kızlar ya.
Ya çok fena ya. Tam böyle o duygu içime öyle bir işliyor ki.
Ay şunlara bakar mısınız ya? Resmen çile çekmek için dizi izliyorlar. Resmen kahrolmak için izliyorlar ya şunu.
Abi bir sal bizi ya. Şu an önemli bir an yaşıyoruz şurada.
Siz durmadan o anı yaşıyorsunuz. 38 kere ayrıldı bunlar ya. Belli ki yine kavuşacaklar.
Bu öyle bir şey değil. Bu öyle bir şey değil. Adam kaza geçirdi. Sakatlandı. Ve ölebilir. Ölebilir.
Allah'ım inşallah iyileşir, inşallah iyileşir ya.
Aşkım sen 2 üniversite bitirdin ya. Yani tanımadığın bir dizi karakteri için oturup burada yalvarıyorsun, dua ediyorsun, anlamıyorum ya. Abi kadınların sorunu bu. Yani duygularını çok abartı yaşıyorlar.
Aynen abi, her şey böyle çok büyük yani, çok yüksek yani. Bak bak size ne anlatacağım. Benim bu kız kardeşim Burcu yok mu Burcu? Okuldayken birine aşık olmuştu, Poyraz diye bir çocuğa. Ama her gördüğünde nasıl çıldırıyor biliyor musun çocuğu? Çocuğu görür görmez kırıtıyor. Çocuk geldi mi bir yerden? Ay kızlar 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 benimki geliyor, Poyraz geliyor. Şuna bak, şunun yürüyüşe bak falan diyor. <laughs> Sonra bu Poyraz,
Yeter ya.
Sonra bu Poyraz bunu aldattı biliyor musun? Sonra bu içeride telefonla konuşuyor. Ben duyuyorum sürekli şöyle şeyler. Bu bir ihanet. Poyraz bunu bana nasıl yaparsın? Bu ihaneti nasıl yaparsın falan diyor. Ağlıyor ya.
O iş öyle değil de, o iş öyle değil. Abi bak özelimi anlatıyorsun şu anda. Vallahi çok kötü acısını çıkarım ha senden bak ha ya.
Mustafa, ihanet çok travmatik bir şeydir ya. Duygularını bastırmamış işte kız. Sağlıklı yaşamış bunu.
Ya kadınların olayı aynı işte.
Neymiş lan kadınların olayı? Ne lan kadınların olayı neymiş oğlum?
Aşkım biz akşam aynı eve gideceğiz ha. Söyleyeyim sana da. Yani siz sonuçta hislerinizi yüksek yaşıyorsunuz.
Evet.
Yani bizim gibi olgun değilsiniz. Sevginizi, öfkenizi, coşkunuzu bizim gibi iyi gizleyemiyorsunuz, saklayamıyorsunuz ya. Altı üstü bir dizi bu ya. Dizi değil mi bu? Bir dizginleyin kendiniz ya. Bir sakin olun ya. Lan
Bak, bak, bak. Kendinizi dizginleyin dedikten sonra şaha kalktı bizim atlar.
Dizi ayrı, maç ayrı canım.
Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. Ya kardeşim kabul edin ya. Siz de bizim kadar duygusalsınız. Alo sana söylüyorum. Sizin de duygularınız var. Siz de heyecanlanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Hayret bir şey ya. Bastırmaya çalışıyorsunuz sadece. Yani duygusal dalgalanmalar siz de yaşıyorsunuz.
Dur, dur, dur bir dakika dur. Dur, dur, dur. Yıldızımız girdi. Tiyomanni bızlık girdi. Ay beyler, beyler. Beyler, beyler şuna bakın. Tiyomanni bızlığa bakın. Ay şunun koşuşu bile bir başka.
Ya.
Ay çocuklar bakar mısınız? Yani ben Poyraz'ı görünce bu kadar heyecanlanmadım ya. Abime bakın Teoman'la Bızdık'a nasıl heyecanlanıyor.
Demek ki duygularını bastırmak için farklı yöntemler deniyorlarsa demek ki.
Arkadaşlar biz ne bastıramayacağız ya? Biz bir kere şu an anı yaşıyoruz. Anlatabildim mi?
Hı.
Anı yaşıyoruz. O yüzden öyleyiz yani. Sizin gibi ufacık bir olaya böyle kocaman kocaman tepkiler vermiyoruz yani biz.
Anons yaptılar, anons! Sesi aç!
Ya yavaş.
Anons.
Evet, yanlış duymadınız. Son dakika gelişmesi olarak ilk kez bu ekranlardan duyuyorsunuz. Maaşla anlaşma sağlandı. Transferin bitmesi artık an meselesi. Teo Mani Bızık önümüzdeki sezon ezeli rakiplerinin formasını giyebilir. Bu belki de Bızık'ın son maçı.
Lan bunu nasıl yaparsın?
Yazıklar olsun!
Lan nasıl bir adamsın sen?
Teomanni!
İhanet bu!
Teomanni bu ihanet. Bunu bize nasıl yaparsın?
Kızlar, yemin ediyorum yani ben Poyraz'la 4 yıl yaşadığım ilişki maçın ilk 15 dakikasında Tiyozani Bızdık'la yaşadı. Aynısını yaşadı ya.
Fikriye bak Fikriye, yemin ederim ben evi terk etsem böyle üzülmez. Hale bak bitti.
Evet kardeşim kabul edeceksiniz. Duygularınız dalgalanıyor kardeşim. Bu sadece kadınlara özel değil. Sizin de iniş çıkışlarınız oluyor, moodlarınız oluyor ya. Kabul edin.
Ya aşkım saçmalama. Erkeklerin dalgalanması falan olmaz ya. Ulan at şunu be! Ulan at şunu Fazilinho be! At be kardeşim, kazma!
Kazma ya.
Aptal herif, bırak şu takımı! Gol! Gol! Gol, gol! Gol be! Fazilinho! Gol! Aşkım benim, aşkım!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.